Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. İlk kuponumuz bu şekildedir arkadaşlar. 2.32 rakamına denk geliyor. İsteyenler tek değerlendirebilir, isteyenler canlıdan yapıştırabilir arkadaşlar. Ayrıca diğer kuponumuz saat 7'de başlayacak ve saat 8.45'te devam edecek. Diğer bahislerimiz de bu. Kanalın like'ları az, kanalın sizlerin ihtiyacı <clears throat> olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar ve beni takip ediyorsunuz, beğen butonuna basmanız lazım arkadaşlar. Çünkü ne kadar beğen tuşuna basarsanız o kadar fazla hem kuponlar hem de sizler için bilgilendirme videoları çekmiş olurum. Çünkü gerçekten kanalın izlenme durumları yüksek ama izleyen arkadaşların da herhalde beğeni tuşuna elleri gitmiyor ya da videoya dalıp beğeni tuşuna basmayı unutuyorlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aynı şekilde inşallah kazançlı bir gün geçiririz. Kasa kuponum da bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle kasa kuponları görmek istiyorsunuz arkadaşlar, Telegram grubuna üye olabilirsiniz. Telegram grubunun linkini açıklama kısmında bırakacağım. Telegram'da da bu şekilde bahisler vereceğim. Kasa kuponları olarak, yani kasa katlama kuponları olarak devam edebiliriz arkadaşlar inşallah. Yolumuza devam ediyoruz. Engeller tabii ki oluyor. Ne kadar sevenimiz olsa da sevmeyenlerimiz de var. Çünkü ücretsiz bu işi yaptığımız için kanalın şikayet eden insanlar çok oluyor maalesef. Sizlerin de dediğim gibi destek lazım arkadaşlar. Desteksiz olmuyor maalesef. Hayat boş, eğlence hoş arkadaşlar. Herkese sevgiyle selamlıyorum.